Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için yine güzel bir örgü modeli hazırladım. Yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncesinde ipimi göstereyim. Ee, orta kalınlıkta. Şöyle. Şişlerim de üç numara. Evet, şimdi modelimize geçelim. Ben burada örnek gösterebileceğim kadar ilmeğimi attım. Ufakta bir lastik hazırladım. Modelimiz on iki ve katlarından oluşuyor. Artı dokuz ilmek atıyoruz. Şimdi modeli lastiğin ön yüzünden kurmaya başlıyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Evet, sıradaki yedi ilmeğimi düz örüyorum. Evet, yedi ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Düz ilmeği öne aldım ve iki ilmeğe içeriden batarak düz örüp sağa doğru kestim. Şişimin başına doladım, bir tane düz ördüm. Şişimin başına doladım. Sıradaki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Evet, örgüsünü şöyle içeriden batarak ören arkadaşlarımız bu ilmeğin yönünü değiştirmesine gerek yok. Ben örgümü, düz örgümü bu şekilde yandan batarak ördüğüm için ilmeğimin yönünü değiştirdim. Yine iki ilmeğe içeriden batarak düz örüp sola doğru kestim. yedi tane düz örüyorum. Evet, yedi ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Düz ilmeği öne alıp iki ilmeğe içeriden batarak düz örüp sağa doğru kestim. Şişimin başına doladım, bir tane düz ördüm. Sıradaki düz ilmeğimin yönünü değiştirdim. Şişimin başına doladım. İki ilmeğimi yine içeriden batarak birlikte düz örüp sola doğru kestim. Yine yedi tane düz örüyorum.
Evet, yedi tane düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Modelin birinci sırası bu şekilde. Şimdi modelin ikinci sırasında arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıp sıradaki ilmeklerin hepsini ters örüyorum. Evet, ilmeklerimin hepsini ters örüp sıramı tamamladım. Şimdi modelin ön yüzünde üçüncü sırasındayım. Şöyle bir göstereyim. Modeli kurmuş oldum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir önceki sırada yedi tane düz örmüştüm. Şimdi ipi kendime doğru alıyorum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ters ördüm. Sıradaki iki ilmeğin yine yerini değiştiriyorum. Arkadaki ilmeği öne aldım. İçeriden batarak iki ilmeğimi düz örüp sağa doğru kestim. Şişimin başına doladım. üç ilmek düz örüyorum. Yine sıradaki ilmeğimin yönünü değiştirdim. Şişimin başına doladım. iki ilmeğe içeriden batarak düz örüp sola doğru kestim. İpi kendime doğru aldım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ters ördüm. beş ters ördüm. Yine iki ilmeğimin yerini değiştiriyorum.
İki ilmeği içeriden batarak düz örüp sağa doğru kestim. Şişimin başına doladım. üç ilmek düz örüyorum. Şişimin başına doladım. Sıradaki ilmeğimin yönünü değiştirdim. iki ilmeğe içeriden batarak düz örüp kestim. İpi kendime doğru aldım. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kenar ilmeğimi de örüyorum. İlmeklerimi ters örüp sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzünde dördüncü ve son sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve ilmeklerimin hepsini ters örüyorum. Bu örgüde arka yüzde sadece ters örüyoruz arkadaşlar. Kesme ya da artırma hiçbir şey yok. Ters örgü. Evet, modelin dördüncü sırasında arka yüzünde ilmeklerimin hepsini ters ördüm ve sıramı tamamladım. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, modeli bir kez gösterip anlatmış oldum. Şimdi e, modeli ikinci kez gösteriyorum. Aynı burada başta nasıl başladıysam o şekilde başlıyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki yedi ilmeğimi düz örüyorum. Evet, yedi ilmek düz ördüm. Yine sıradaki iki ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Bu ajur ilmeğimle düz ilmeğimin yerini değiştirdim. Ve yine iki ilmeğe içeriden batarak düz örüp sağa doğru kestim. Artırmamı yaptım. Bir tane düz ördüm. Artırmamı yaptım. Sıradaki ilmeğin iki ilmeğin de yönünü değiştiriyorum. İkisine içeriden düz olarak batıp örüyorum.
Yine yedi tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğin yerini değişiyorum. İçeriden batarak düz örüp kesiyorum. Artırmamı yapıyorum. Bir tane düz örüyorum. Artırmamı yapıyorum. Sıradaki iki ilmeğin yönünü değiştirdim ve içeriden batarak düz örüp kestim. İkisini birlikte ördüm, kestim. Yine yedi tane düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, birinci sırayı tamamladım. Modeli ikinci kez gösteriyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve ilmeklerimin hepsini ters örüyorum. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi modelin üçüncü sırasında ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım ve altı tane ters örüyorum. altı ilmek ters örüyorum. altı ilmek ters ördüm. Sıradaki iki ilmeğimin yerini değiştiriyorum. iki ilmeği birlikte düz örüp sağa doğru kestim. Artırmamı yaptım. üç ilmek düz örüyorum. Yine artırmamı yaptım ve sıradaki ilmeğin yönünü değiştirip iki ilmeği birlikte örüp düz örüp kestim. İpi kendime doğru aldım. altı tane ters örüyorum. Pardon, beş tane ters örüyorum. Bu ara olduğu için arkadaşlar.
Sıradaki iki ilmeğimin yerini değiştiriyorum. İçeriden batarak düz örüp sağa doğru kesiyorum. Arttırmamı yapıyorum. Yine üç ilmek düz örüyorum. Arttırmamı yapıyorum. Sıradaki iki ilmeğin de yerini değiştiriyorum. Burası fark etmiyor arkadaşlar. Öndeki de olur. İkisini de değiştirebilirsiniz. Birlikte örüp kestim. Yine altı tane ters örüyorum. Kenar ilmeğiyle birlikte yedi ilmek ters örüyorum. Evet, üçüncü sırayı da tamamladım. Şimdi modelin dördüncü ve son sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve ilmeklerin hepsini ters örüyorum. Evet, sıramı tamamladım. Şöyle göstereyim tekrar. Evet arkadaşlar, modeli iki kez gösterip anlatmış oldum. Böyle bu şekilde. Evet, şimdi de modelimizi büyük parça üzerinde göstereyim. Arka yüzü de bu şekilde. Bu modeli yine birçok örgüde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yeleklerde, hırkalarda, süveterlerde, kazaklarda, birçok yerde kullanabilirsiniz. Tercih sizin. Bugünkü videomun da sonuna gelmiş oldum. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.